Meisje, ik ben meteen gaan boeken.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Pap, dat zijn wij gewoon zelf, hè?
Bugün sizlerle beraber sunucumu oynamaya devam ediyoruz.
Had je zin in vakantie?
Prijsvrij vakanties. Jouw zorgeloze reis voor de beste prijs krijgt tot wel €400 vroegboekkorting.
Geçen videom 275'ten 300'lere çıktı ama bir şey fark ettim.
Prijsvrij vakanties.
Abonem hala 13.
Nou, moet je luisteren, ik heb gewoon het hele jaar ook hard gewerkt en dan wil ik er even uit.
Abone olmak zaten çok basit bir şey.
Ik wil gewoon zorgeloos voor de beste prijs naar de mooiste plek.
Kanala gir, tıkla.
En toen zag ik zo'n reclame op de televisie met zo'n klein meisje, ik ben meteen gaan boeken.
Ben sizin için bu kadar uğraşıyorum, sunucuyu geliştiriyorum.
Pap, dat zijn wij gewoon zelf, hè? Had je zin in vakantie?
Böylece sizin
Prijsvrij vakanties. Jouw zorgeloze reis voor de beste prijs krijgt tot wel €400 vroegboekkorting.
seveceğiniz şeyler yapıyorum. Ben troll komutu bile yükledim sizin için.
Prijsvrij vakanties.
Belki beğenirsiniz, abone olursunuz diye. AK-47 bile var. Böyle blok atan var. Sizin bu sunucuyu kurmam çok uzun sürdü. Bu yüzden de bir abone olursanız sevinirim. Şöyle geçeyim. Şuradan böyle atla. Şunu şöyle koy. Şalkıl şuraya gitti. Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. Size de söyleyeyim, böyle hedefler yapacağım. AK-47 ile vuracağım. Hedefler şurada olacak. Böyle ilk başta bir tane blok belirleyeceğim üstünde durmam için, kızıltaş bloğu. Ve o 5, 10, 15, 20'ye kadar 30, o 25, 30 diye gidecek. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5. Şunu kırdık mı? Şunu da havada tutalım.
D-reizen. This world is our home.
1, 2, 3. Bir dakika. Yok, burası olmaz. Bana düz bir arazi lazım. Şuranın altı düz mü? Allah, bir dakika arkadaşlar. Sunucu biraz kasıyor. Ama onu da halledeceğim tabii ki.
Nou, moet je luisteren, ik heb gewoon het hele jaar ook hard gewerkt en dan wil ik er even uit.
Acaba şu mağaranın içinde yapabilir miyim?
Ik wil gewoon zorgeloos voor de beste prijs naar de mooiste plek.
Ya da yapmak için yer arayayım.
En toen zag ik zo'n reclame op de televisie met zo'n klein meisje, ik ben meteen gaan boeken.
Pap, dat zijn wij gewoon zelf, hè?
Ook ze zin in vakantie.
Prijsvrij vakanties.
Şuralarda oluyor mu?
Jouw zorgeloze reis voor de beste prijs. Krijg tot wel €400 vroegboekkorting.
Burası bence olur.
Prijsvrij vakanties.
Çünkü dik. Şöyle kıralım şunları. Tamam. Buradan başlıyoruz. Ya da yok, random atayım. Bunu şöyle. Bunu da şöyle. Hepsini buradan vurmaya çalışacağım.
D-reizen. This world is our home.
Attım. Tuttu mu? Evet. Sık. Ah be. Şimdi ben bunu ortadan atsam tutacak mı? Arkadaşlar böyle ortadan yapınca olmuyor. Ortadan biraz yüksek yapacaksınız. Bir dakika.
D-reizen. This world is our home.
Gördüğünüz gibi konsantre olmanız lazım. Ve böyle şuraya, şu çizgiye tam tutturacaksınız. Gördüğünüz gibi tam attım. İşte burada dengeli olarak çimen var. Buraya tam şöyle attınız mı? Çimenin mi değdi? Çimeni kaldırıyoruz. Yok. Güzel. Şimdi şu araları arasını sabitliyoruz. Uzakta olduğu için şöyle şuraya sabitleyeceğim. Gördüğünüz gibi böyle oluyor.
The police got Spark. Huh? Oh no! The boss will be here any minute.
Bir de şöyle deneyeyim.
Let's arrange the space. Oh, he's coming.
Şöyle iki boyutlu random atayım. Şunu şöyle.
Okay.
Where did you hide everything?
Şunlar böyle.
We'll get your friends in no time.
Bunlar böyle. Bunlar böyle.
We'll show you now.
Evet. Sıradaki yerimiz burası. Bu sefer de buradan atacağım.
Guys, don't miss him! Defend yourselves!
Ya da yok, daha geri.
Hey, guide, do you know what the boss said?
Buradan.
They're still enjoying the ship. They might be planning something.
İlk önce şu üst noktayı sabitliyoruz.
Hey, listen, I have a great plan.
Sonra sıkıyoruz. Çok uzakta olduğu için bu sefer üstünü böyle yapacağız ve ateş edeceğiz. Gördüğünüz gibi tam atıyorum. Tam üstüne ve ateş.
Size hemen göstereyim. Eğer tam ortasına hedeflerseniz böyle atmayacaktır. Ama böyle çok uzakta yaparsanız değecektir.
Hands up! You can't run away from here!
Mesela buradan böyle yaptınız mı uca denk geliyor.
We're not supposed to fail. I have a better plan.
Ben size gösterdim amaçlı yaptım. Bunu böyle yaptığınızda üstündeki altındakine değecek gördüğünüz gibi.
They escaped again?
Ah be. Çok az, çok, biraz daha iyi yapsa, biraz daha nereye gitseydi içeride olacaktı ama galiba dışarıda.
Let's go. Come on, go up.
Tam çizgideymiş.
They're not here!
Sıkıyorum.
Fooled us again!
Yukarıda gördüğünüz gibi kırmızı nokta var böyle hedeflerde. Her tarafı işte. Yerdeyken böyle yapacaksınız. Böylece tam tutacak. Ben size hemen bir hepsini tam yapayım.
D-reizen. This world is our home.
Şunu şöyle yaptık mı? Güzel.
The police got Spark.
Şunu da şöyle yapalım.
Huh? Oh no! The bus will be here any minute.
Güzel.
Let's arrange the space. Oh, he's coming.
Şunu da şöyle yapalım. Ah be. Hızlı yaptığım için olmuyor. Yoksa ben 30 blok uzaklıktan bir hedef vur şeyini yapmıştım.
Okay.
Where did you hide everything?
Deneyeyim mi? Şimdi
We'll get your friends in no time!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15.
We'll show you now.
Bir dakika, o neydi?
Guys, don't miss him! Defend yourselves!
30 muydu yoksa?
Hey, guide, do you know what the boss said?
They're still enjoying the ship. They might be planning something.
Evet.
Hey, listen, I have a great plan.
30'du. Şimdi sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tam buradan şu hedefi vurmam lazım. Ama şöyle hedefim. Şimdi bu kaça denk geliyor? 112'ye. 112'ye kadar kaz. Şimdi kaça denk geliyor?
Hands up! You can't run away from here!
Şuradan böyle kıracağız.
We're not supposed to fail. I have a better plan.
Atış amacı için.
F3'ü de kapatalım ki daha iyi görün.
They escaped again?
Evet, buradan kırdık. Şimdi aldık şeyimizi.
Let's go.
Burada ise böyle yapacaksınız ve gördüğünüz gibi üste denk geliyor.
Come on, go on.
Azalttık.
They're not here!
Hatta bayağı bir azalttık.
Fooled us again!
Bir dakika arkadaşlar, görünüm için görünüşü yakınlaştırmam lazım.
The police got Spark. Huh? Oh no! The boss will be here any minute. Let's arrange the space. Oh, he's coming.
Aa, vurmuşum. Buradan sıkarsanız gördüğünüz gibi hemen şöyle sürekli sıkıyorum. Ve üste denk geliyor.
Okay.
Where did you hide everything?
Gördüğünüz gibi. Ama bir tane şurada, bir dakika.
We'll get your friends in no time.
Bu az önce tutturdum mu yok. Ben böyle yaptığımda şey olmuştu.
We'll show you now.
Evet. 30 metre uzaklıktan vurduk.
Guys, don't miss him!
Şimdi bir iskeleti 50 metre
Defend yourselves!
Hey guys, do you know what the boss said?
uzaklıktan.
They're still enjoying the ship. They might be planning something.
Şimdi iskelet.
Hey, listen, I have a great plan.
İskelet. Nerede iskelet? İskelet yok. Evet. Bir dakika. Doğru mu? Evet. İyisi küçük olduğu için kabul etmedi. Şimdi buradan burası 30 blok ediyor. 32, 33, 34, 5, 36,
Hands up! You can't run away from here!
We're not supposed to fail.
7, 8, 39, 40,
I have a better plan.
41, 42, 43, 45, 46, 48, 50.
Oh, stop, stop! They escaped again?
Şuraya kadar tavanı kır.
Let's go.
Sonra böyle yap.
Come on, go on.
Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
They're not here! Fooled us again!
Galiba oldu, evet. Şimdi bu kadar uzaklıktan ilk önce şöyle yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi mob bile gözükmüyor. Tamam, yanmıyor. Şimdi bunu ne kadar yaparsa yapalım.
Nou, moet je luisteren, ik heb gewoon het hele jaar ook hard gewerkt en dan wil ik er even uit.
Böyle bir deneyelim.
Ik wil gewoon zorgeloos voor de beste prijs naar de mooiste plek.
Evet, bakalım olmuş mu?
En toen zag ik zo'n reclame op de televisie met zo'n klein meisje. Ik ben meteen gaan boeken.
Yok, olmamış.
Pap, dat zijn wij gewoon zelf, hè? Ook ze zin in vakantie.
O zaman yayla deneyeceğiz.
Prijsvrij vakanties. Jouw zorgeloze reis voor de beste prijs krijg je tot wel €400 vroegboekkorting. Prijsvrij vakanties.
Yayla.
Yaylı ya böyle vurmak imkansız. Çünkü böyle gördüğünüz gibi partiküller çıkmıyor. Çok azıcık kaldı. Hayır, biraz azalt. Galiba birazcık daha. Biraz şu tarafa yap. Biraz yükselt.
The police got Spark. Huh? Oh no! The boss will be here any minute. Let's arrange the space.
Oo, keskin nişancı.
Oh, he's coming.
Gördüğünüz gibi öldürdüm. Birkaç deneme sonucu. Ama öldürdüm mü öldürdüm.
Where did you hide everything? We'll get your friends in no time.
We'll show you now.
Şimdi ise delici okla.
Guys, don't miss him. Defend yourselves.
Hey, guide, do you know what the boss said?
They're still enjoying the ship. They might be planning something.
Delme 4 alalım.
Hey, listen, I have a great plan.
Yanlış yaptım. Evet, tamam. Time set night. Ne? Aa, non yapalım.
Hands up! You can't run away from here.
Midnight.
We're not supposed to fail.
Sabah konuşma.
I have a better plan.
Neyse, video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Again?
Sıradaki videoda ben bu delmeyi yapacağım.
Let's go.
Eğer böyle videoların devamı istiyorsanız yoruma yazıp ve abone olabilirsiniz.
Come on, go on.
Böyle yine kaç kişi istiyor bakayım.
They're not here. Ugh, they fooled us again.